Depremde 5. gündeyiz bugün ve depremde 5. gündeyiz bugün ve hala enkaz kaldırma çalışmaları sürüyor. En acil ihtiyaçlar enkaz kaldırma çalışmalarında henüz bu betonların altında çok sayıda insan hala yaşamını devam ettiriyor. Acil bir şekilde Türkiye'nin dört bir yanından daha güçlendirilmiş bir ekibe ihtiyacımız var. Bu ekiplerin donanımlı gelmesi lazım. Bu ekiplerin iş makinalarıyla gelmesi lazım. İktidar görevini bu konuda ihmal etti. Bu ihmalkarlık karşısında artık şimdiden sonra bunu gidermek şarttır. İnsanlar dört gözle beton altındaki yakınlarına bir an önce kavuşmak istiyor. Değerli halkımız hem Türkiye'den hem uluslararası ölçekte gerçekten dayanışmasını oldukça güzel sergiliyor. Çok güzel bir insani dayanışma oluştu. Devletin terk ettiği bölgeleri toplum sahip çıktı. İktidarın terk ettiği bölgelere halk sahip çıktı ve bize telefonlarla ulaşanlar talepleriniz nedir diye soruyor. Şu an için ihtiyaçlar nedir diye soruyor. Şu an için en acil ihtiyaç evlerinin önünde kurmak istedikleri ya da bahçelerinde çadırdır. Lütfen destek sağlayacaklar çadır göndersin. Aynı zamanda çadırların içinde ısınabilecekleri tüplü sobalara çok ciddi bir şekilde ihtiyaç var. Jeneratörlere çok ciddi ihtiyaç var. Sağlık malzemelerine çok ciddi ihtiyaç var. Desteklerimizi bu kalemler üzerinde yoğunlaştırabilirsek daha büyük katkı sağlamış oluruz. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz bu büyük dayanışma için. Havalar çok soğuk burada ve insanların bekleyişleri sürüyor. Çok acil bir çadır kent kurulmalı. Sembolik değil, sadece sarayın televizyonlara servis ettiği çadır kent kurduk anlamında değil, gerçekten halkın ihtiyacını karşılayacak çadır kentlere ihtiyaç var. Bu bir an önce başlatılmalı. Yarın öbür gün yeterince çadırımız yok demesin bu iktidar. Uluslararası her kesimden destek talep edilsin, çadır talep edilsin. Çadır kentler çok çok acil bir şekilde kurulmalıdır.